Hard head on the track. Did you like it?
Bum bum yine buldum, piçi vurdum, içip soldum. Dur dur para buldum, sürtük huysuz kafam dum dum. Bum bum yine buldum, piçi vurdum, içip soldum. Dur dur para buldum, sürtük huysuz kafam dum dum. Kibir yok elim sağlam, kalem dolu mürekkep kan. Yara savaş hata ve de fazlasıyla sorun var. Dizi gibi işliyorum kurulur düşler. Piyasanın sahibiyim sanki kekeler. Kuzenlerim hızlı ve sessiz, soygun gecesi yapılır gerekli mahşer. Alevlerin içindeyim parlıyor yıldızım. Zombiler yaşardı menfaat için bak. Üzemem çünkü o benim tılsımım. Unutmam gerekirse bu yüzden içerim. Çıkarım uzaya doğru gezegende gezerim. Üzerindeyim bebek balyaları ezerim. Karanlık yollara gerek yok artık. Bütün gang burada üstünüzden geçeriz. Bum bum yine buldum, piçi vurdum, içip soldum. Dur dur para buldum, sürtük huysuz kafam dum dum. Bum bum yine buldum, piçi vurdum, içip soldum. Dur dur para buldum, sürtük huysuz kafam dum dum.
Buldun mu beni sokakta sandığın gibi? Adımı İzmit ezberledi. Yuvacık gang bak devirir tahtını, koridor ezberletirlerdi. Respect my boys Atlas kırılır flow daima overdose. Patikanın önü bile yozlaşmış toz duman boş koy hepsi buz kaplı.
Toz peşinde hepsi. Yaralar derin ama siz gibi amcıklaşmak daha mı önemli? Eğimim titretmem tek nokta target. Paha biçilemez hiçbiri benim işim varsa bilen biri sarsın yaksın kanabis. Banknotlar Lamborghini T R Rap K öyle değil mi? Öyle değil mi? Ö- ö- öyle değil mi?
Öyle değil mi? Öyle değil mi?